Paralel kanalımızda sanatsal mücadeleye hoş geldiniz. Bugün kahramanlarımızın havalı ödüller almak için kendilerini sanatçı olarak kanıtlamaları gerekiyor. Bizimle kal. Kızlar, bu turda bizi neyi beklediğini çok merak ediyorum. Bence bunu çok seveceksiniz. Bir sürü canlı hamam böceği alacaksınız. Bakın ne kadar tatlılar. Aa, iğrenç. Üzgünüm ama yine de çizmeniz gerekecek. Ve bunu yapmak için küçük el şeklinde bir şeyle kullanacaksınız. Onların yardımıyla çizmek çok rahat olacak. Alışılmadık ama hoşunuza gidecek. Zamanınız çoktan başladı. Tabii ki hamam böceği almak istemiyorum ama çizim beceriklerimi göstermeye hala ihtiyacım var. Sanırım çok güzel yapacağım. Umarım, çünkü aksi takdirde kopya çekmeye kimsem olmayacak. Lanet olsun, kalemim kırıldı. Şimdi neyle çizeceğim? Tabii ya, kalem tıraşım var. Umarım bana yardım eder. Ne kadar güzel. Şimdi yine çizebilirim. Kalem tıraşı ne oluyor? Aa, hayır. İşte şimdi kalem çöpü içindeyim. Ama kalem kesinleştirebildim. Şimdi geriye kalan tek şey hemen çizmeye başlamak için her şeyi kağıttan temizlemelik. Hazır. Kendine ne izin veriyorsun? Artık kalem çöpü içindeyim. Endişelenme, onlardan kurtulmana yardım edeceğim. Teşekkürler, çok naziksin. Tabii bundan sonra sana küsmeyeceğim. Bu da ne böyle? Kağıt nereden geliyor? Julie, onu fırlatmayı keser misin? Ne var ya? Ne yüzsüzlük? Julie, resim yapmamı engellediğini nasıl anlamıyorsun? Sürekli dikkatimi dağıtamam. Tamam, tüm çöpleri temizleyeceğim. Vay canına, ne kadar güzel bir çizimim var. Sanırım onu da alacağım. Hey, çizimim nerede? Yakında challenge sona erecek. Kesinlikle haklısın. Meydan okuma bitti. Ne çizdiğinizi gösterme zamanı. Bir de daha iyisini yapabilirdin dislike. Mila, senin işin nerede? Böyle yürümez. Kesinlikle kazanamayacaksın. Julie, ama sen beni memnun ettin. Çizimini çok beğendim. Çünkü o benim. Durun kızlar, kavga etmeyi bırakın. Aranızda ne oldu? Gerçi sorunlarınızı anlamak istemiyorum. Kendim de onlara yeterince var. Mila, hamam böceğini alıyorsun. İyi çalışmalıydın. Aa, korkunç, çalıştım. Vay canına, daha önce hiç bu kadar çok hamam böceği görmemiştim. Peki altta ne var? Çok parlak bir şey. Vay canına, bu bir yüzük. Gerçek bir elmasla. Vay canına, ne kadar şanslıyım. Evet, gerçek güzellik. Kızlar, bu sefer daha da sıradışı bir ödül sizi bekliyor. Deniz ürünlerini seviyor musunuz? Çünkü içinizden birine bu yapış yapış ama çok tatlı ahtapot alacaksınız. Dalga mı geçiyorsunuz? Ay! Ve camın üzerinde böyle boyalarla çizeceksiniz. Umarım başarabilirsiniz. Dakikanız başladı.
Come on! Okay.
Çocukken sık sık bu boyalarla resim yaptım. Bu yüzden kazanmak zorundayım. Of, sadece bir leke gibi görünüyor. Onu silmeliyim. Of, nasıl böyle bir işi mahvedebilirsin ki? İşte şimdi gerçekten havalı bir şey çizeceğim. Belki de ödülümüz çok korkunç bir ahtapottur ama onu bile sevimli ve çok güzel çizebilirsiniz. Ben de çok iyi.
Awesome! All right, all right, all right.
Mila ile tamamen aynı fikirdeyim. Ayrıca çizilen ahtapot ne kadar iyi olursa gerçeği almak şansı o kadar az olur. Mavi boyam bitti.
Oh no!
Umarım Mila için onu ödünç almanın sakıncası olmaz. Hey, anlamıyorum. Ya benden izin almak? Bakalım bu boya şişesi sonsuza dek senin olunca nasıl sevineceksin? Aha, bu ne şaka ama. Hayır, bu ne? Onu nasıl koparacağım? What? Tamam, önce bitirmemiz gerekiyor. Bir de sen ne çizdin? Çok ürkütücü bir şey. Ne korkunç. Bunu söylemek en azından çok kaba. Sana ders vermem gerekecek. Kırık cama kesinlikle böyle bir şey söyleyemeyeceksin. Hayır, şimdi ne yapacağım? Ahtapot istemiyorum. Gerçi şaka yapmak için kullandığım tutkal bana yardımcı olabilir. Harika bir fikir. Kızlar, zaman tükeniyor. Çizimleri gösterme zamanı.
Hey! Come on!
Julie, sen çok zekisin. Bu inanılmaz olmuş. Vita, ama tuvalinde tarif edilmez bir kabus var. Maalesef bu işe yaramıyor.
Gross!
Mila, senden de daha fazlasını bekliyordum. Tuvalını nerede kırmaya başardın? Üzüldüm. Ahtapotu Challenge'ın kurallarını çiğneyen iki katılımcıya daha verilmesi adil olur diye düşünüyorum. Vita ve Mila, ahtapot sizin. Aynen, hadi yiyin onu. Ben de buna bakıp güleceğim. Kabul edin. Yine de ahtapotu yemeniz gerekecek. Deniyorum. Ee, bu iğrenç. Bu kadar kötü olduğunu hiç düşünmemiştim. Şimdi onu denemekten daha da çok korktum. Gerçekten iğrenç. Julie, sen neden gülüyorsun? Bana gülmelerine izin vermeyeceğim. Vita, Julie'ye en son kimin güleceğini göstermeyi teklif ediyorum. Bence de Julie, yakala şunu. Hey, ne yaptınız siz? Ne iğrenç bir şey. Şimdi saçımın yerine dokunacaklarım var. Şimdi nasıl yaşayacağım? Çok acımasızsınız.
Peki bu mücadelenin üçüncü turu ne olacak? Bu sefer ödülünüz aşırı tatlı.
Oh.
Biriniz bu kadar sevimli bir köpeğe sahip olacak. Ve yine çok sıra dışı bir şey çizmeniz gerekecek. Bu sevimli köpek gibi olmak için kendinize makyaj yapın. Bunun için yine tam olarak bir dakikanız var. Hadi bakalım. Kaybetmeyeceğim. Köpekle gerçekten arkadaş olmak istiyorum. Ben de istiyorum. Bu yüzden acele etmeliyim. Evet, hepimiz böyle tatlı bir arkadaş istiyoruz. Eskiden köpekleri çizerdim. Bu yetenek benim işime yarayacağını hiç düşünmemiştim. Vay canına, kızlar çok iyi makyaj yapıyor. Bunu düzeltmem gerekiyor. Hey, ne yaptınız? Her şeyi mahvettiniz. Üzgünüm ama benim hatam değildi. Biliyor musun ne var? Al bakalım. Resim yapmam nasıl engelleyeceğini bileceksin. Öyle mi? O zaman sen de al. Bırak her şey yıkansın. Neden beni bu kadar sevmiyorsun? Ah, ne kadar korkunçsunuz. Artık köpeklere benzemiyorsunuz. Hayaletlere benziyorsunuz. Sadece bana dokunmayın. Zaman doldu. Bu köpeğin sahibi kim olacağına karar vermenin zamanı geldi. Vita, bu korkunç.
Oh
Bebeğim, böyle şeylere bakmamalısın. Mira, sen de iyi değilsin. Makyajın kesinlikle o kadar da korkunç değil ama yine de tatlı bir köpeğe benzemiyorsun. Julie, sen harikasın. Yine bir arkadaş edinen sensin. Yaşasın. Bakın ne kadar yakışıklı ve tatlış. Neye bakıyorsunuz? Bir şekilde rakiplere savaşmam gerekiyordu. Bu ne kokuyor böyle? Hayır, tatlı köpek çok tatlı olmayan bir şey bıraktı. Ay, ne iğrenç bir şey. Köpeği biz aldık. Sen ise onun atıklarını aldın. Adalet yerini buldu. Kızlar, bu turda sizi bekleyen lüks bir ödül var. Kolyenin ne kadar güzel olduğuna baksanıza. Ve içinden birinize verilecek. Ve içinde parıltılı renkli yapıştırıcı şeyle çizeceksiniz.
Oh,
Bence harika olacak. Zaman başladı. Hadi. Bu kolyenin sahibi olacağımı kesinlikle biliyorum.
Okay.
Diğer kızlar sadece ona uygun değiller. Bu aptal yapıştırıcıyı nasıl çıkaracağım? Hayır, her şey mahvoldu. Şimdi onu nasıl alacağım buradan? Belki bunu başkasıyla boyayabiliriz. Hayır, işe yaramıyor. Peki ne yapacağım? Julie, bu hiç komik değil. Sana göstereceğim. Tamam tamam, bana dokunmayın, çiziyorum. Ve kolyeyi nasıl çizeceğimi kesinlikle bilmiyorum. Ama diğerleri de olmamalı. Mira, alına ama bu tutkaldan gücünün kendini hissetmelisin. Her şey mükemmel gidiyor. Sadece birkaç damla kırmızı tutkal eklemeliyim. Çok iyi. Bu ne? Şişe neden elime yapıştı?
Julie, bunların hepsini sen mi yaptın? Ben mi? Hayır, Vita yaptı. Öyle mi? O zaman o yapıştırıcının ne kadar iyi olduğunu öğrenmek zorunda kalacak. Ama kolunda değil, yüzünde. Al sana. Bence çok yakıştı. Yardım edin, bunu çıkarın benden.
Uh-oh.
Hayır. Yüzüm yok.
No!
Tamam, kaşlarımı yerine koymalıyım. Nina, benimle ilişmeye girmemeliydin. Şimdi sana göstereceğim. Durun, zaman doldu. Bize ne çizdiğinizi gösterin.
Come on!
Vita, yine kötü yaptın. Bu korkunç bir iş. Sadece alınma. Julie, sen daha iyi değilsin. Kızlar, size ne oldu? Nasıl resim yapmayı biliyorsunuz ama. Mila, iyi ki sen varsın. Beni mutlu ettin. Sanırım kimsenin ödülünün kim olacağına şüphesi yok. Mila, tebrikler. Vay canına, ne kadar güzel. Şimdi ben en güzel kız olacağım. Julie, bunu sen mi istiyorsun? Onu kullanmana izin vermemi ister misin? Tabii ki istiyorsun ama sana vermeyeceğim. Seni yalancı. O zaman kimseye olmayacak.
Oh, no!
Ne yaptın sen? Ay, ben kendimi prenses hissetmiştim. Çok güzeldi. Kızlar, yüzlerinizi görmeliydiniz. Hiçbir kolye onları düzeltemez. Mücadelesine hoş geldiniz. İçinizden. Bu iyi bir fikir. İçinizden onu en iyi çizen kişi çikolata çeşmesini alacak. Herkes aynı fikirdeyse başlama zamanı. Ama unutmayın, elleriniz olmadan çizmelisiniz. Bu zor bir kural. Eğer her şey açıksa o zaman zamanınız başladı. Hadi bakalım. Birinciye cebimde olduğundan eminim. Neden bu aptallara rekabet edeyim ki? Bunları kim söylüyor? İçimden bir ses bana çikolata çeşmesinin benim elde edeceğimi söylüyor. Daha neler? O benim olacak. Gerçi şu ana kadar olanlardan pek hoşlanmıyorum. Belki sadece taktiklerimi değiştirmeliyim. Bir kalemle çizmenin çok daha uygun olacağını düşünmüyorum. Evet. Bu kalemle çok iyi oluyor.
What?
Evet, kalem. Ben de onunla çizeceğim. Ee, kalemi açamıyorsun bile. Bu hiç komik değil.
Loser.
Ee, ne olacak? Dahası başkalarının çizimleri çok havalı. Tamam, sorun değil. Eğer güzelce çizemiyorsam başkalarının da başyapıtlarını mahvedebilirim. Sanırım kalem bana yardımcı olacak. Ne yaptın? Senin yüzünden tüm resmim mahvoldu. Evet, bu çok şanssızlık. Sen neden gülüyorsun? Seni de mahvedebilirim. Ayrıca senin çizimin hiç iyi değil. Onu da mahvedeceğim. Samantha'ya nasıl güleceğini bileceksin. Hayır, dur, yapma.
Chelsea, sen neden seviniyorsun? Senin çizmeni de hemen mahvedeceğim. Yapma lütfen. Kızlar, zamanınız doldu. Resimleri gösterin. Of, iyice bozamadım Chelsea'nin resmini. Bakalım sizde ne var orada? Böyle bu ne? Çeşme gibi değil, bir çeşit leke gibi. Samantha, senin çizmin de pek iyi değil. Neden hiç uğraşmadınız? Benimki nasıl? Oo, diğerlerinden daha iyi.
Okay.
Ama ben daha renkli ve daha güzel şey görmüştüm. Tamam, diğerleri daha da kötü olduğuna göre Chelsea kazanıyor. Yaşasın, en iyisini yaptım. Bu yüzden bu ödülü ben hak ettim. Çikolatayı tek başına içebileceğini mi düşünüyorsun? Yanılıyorsun. Bunu biz de yapabiliriz. Bunun için özel tüplerimiz var. Ne kadar lezzetli. Hey, çikolata nerede? Sen bizim arkadaşımızsın. İşte sen de bizimle paylaştın. Hırsızlar. Bir sonraki tura hazır mısınız? Bu sefer ödülünüz daha da havalı olacak. Bakın ne kadar sevimli bir köpek. Evet, çok tatlı. Ve çok fazla yemek yedi. Bu yüzden iyice tuvalete gitti. Ve ödülünüz bu güzel kakao olacak. Kim daha iyi çizerse onu o alır. Bol şans dilerim ve zamanınız başladı. Ben kaka istemiyorum. Sadece bir şey çizmem gerekiyor ama kaka değil. Hayatımın en kötü resmini çekmeliyim. Tabii. Ayağınızla çizmekten daha kötü bir şey yok. Koku için hemen özür dilerim. Bu ne? Bu nükleer savaş başladı mı? Bu koku nereden geliyor? Ups. Sadece benim ayağım. Herkes kesinlikle havalı bir şey çizecek. Ben de kağıt üzerine kalemi süreceğim. Böyle beni göremeyecekler. Ve bok da olmayacak. Kahretsin, kahverengi keçeli kalemimi kaybettim. Acilen bir yenisine ihtiyacım var. Elimden bir şeyler düşüyor. Dikkatli olmalıyım. Acaba diğerleri ne çizdi?
What?
Evet, zamanınız sona erdi. Sanatlarınızı gösterin. Bitti mi? Yaşasın, çizimi göstermeye hazırım. Chelsea, senden daha fazlasını bekliyordum. Vay canına Samantha, sen çok zekisin. Çok güzel bir çizmin var. Mary, sen neden uyuyorsun?
Hey!
Ben uyumuyorum. İşte çizimim. Bu gerçekten gerçek bir bok. Yani ödülü sen alıyorsun. Mary'i kutluyoruz. Bu bok mu? Kurallara göre onu yemelisin. Öyle mi? Ama aniden şanslıyım ve bunun sadece çikolata olduğu ortaya çıkar.
Iy, yedi onu. Sizsiniz siz kaka. Bu gerçek bir kurabiye ve kek. İstiyor musunuz denemek? Çok lezzetli. Kızlar, bir sonraki savaşa hazır mısınız? Bu sefer bu sevimli kedi yavrusu için savaşacaksınız. Ne kadar küçük ve çok yumuşak. Eğer onu çok havalı çizerseniz o zaman sizin olur. Bu sefer boya kalemiyle çizmelisiniz. Ve yüzünüzde size sadece şans dileyebilirim. Zaman başladı. Gerçek şu ki kendim çok tatlı bir kediye benziyorsam neden kağıda bir şey çizeyim? Sadece yüzünüzde birkaç ayrıntı ekleyeceğim. Ben de bir kediye benziyorum ya. Ve ben herkesten daha iyi boyuyorum. İstediğiniz kadar acı çekebilirsiniz. Ve aynayı almayı düşünen tek kişi benim. Onsuz kesinlikle iyi bir şey çizemeyeceksiniz. Dahası aynı kurallara karşı değil.
Yes!
Zafer kesinlikle cebimde. Chelsea'nin nasıl çizeceğini hiç bilmiyor ama Mary... Vay canına, aynayı kullanmak kurallara aykırı. Ne kadar utanmıyorsun. Bak Chelsea, bu küstahlığı görüyor musun? Evet, bu adil değil. Mary'e ders vermeliyiz. Hadi makyajını yıkayalım. Mary, hazır mısınız duş almaya? O zaman al. Hayır, bunu neden yaptınız? Tüylü bir kediye hediye olarak alabilirdim. Kesinlikle kedicik. Eğer Samantha güzel görünüyorsa o zaman benim için bir yavru kedi görmeyeceğim. Onun makyajını da bozmalıyım. Samantha, boyan lekelendi. Nerede? Söyle bana, düzelteceğim. Sana yardım edeceğim. Benim için zor değil. İşte böyle. Şimdi harika. Ay, çok teşekkürler. Kızlar, yüzlerinizi gösterin. Kimin ne yaptığını göreceğiz. Mary, yine denemedim bile. Bu korkunç şeyi kedi görmemeli. Samantha, kedinin neye benzediği gördün mü hiç? Ayrıca burada bir korsan var. Korsan mı? Hangi korsan? Seni Chelsea. Sana öğrettim ama şimdi sunum yapan kişi makyajımı takdir edecek. Evet, yine Chelsea'ye zafer vermek zorunda kalacağım çünkü diğerlerinin durumu daha da kötü. Yaşasın, şimdi bu çocuk benim. Aa, apçi. Sanırım kedilere karşı çocukluk alerjim geri döndü. Apçi. Pekala pekala, büyütülecek bir şey yok. Şimdi bu yavru kedi benim olacak. Benim ve Mary'nin. Hayır, o benim. Kendini hiç gördün mü? Önce iyileş. Geçen ödül bu kadar havalı olduğu için bundan hoşlanmayabilirsiniz. Balıklar için savaşacaksınız. Dahası bu sefer farklı soslarla çizmeniz gerekecek.
Daha zor olacak ama bunu başaracaksınız. Tabii her şey harika olacak. Soslarla çizmek sadece eğlenceli değil, aynı zamanda lezzetli. Ne yapıyorsun? Çöpleri kendine sakla. Özür dilerim, bilerek yapmadım. Tamam, anlıyorum. Muhtemelen soslarla boyamak eğlencelidir. Çok parlaklar. Çok havalı görünüyor. Ketçapın kötü bir boya olmadığı ortaya çıktı.
Awesome!
Bence peynir sosu da oldukça parlak. Bu yüzden onun yardımıyla harika bir çizim yapabilirim.
Yes!
Çok çabuk bitti ama sorun değil. Hepsi çok parlak ve lezzetli görünüyorlar. Bu yüzden herhangi bir sos çizimde bana yardımcı olacak. Vay canına, soslara boyamayla bu kadar heyecan verici olduğunu hiç düşünmemiştim. Böyle. Lanet olsun, herkes çok havalı çiziyor. Benim de buna ihtiyacım var. Ben de güzel bir çizim istiyorum. Soslar çok güzel kokuyor. Muhtemelen tadı da çok güzel. Ne kadar lezzetli bir tat. Soslar kendi başlarına bu kadar havalıysa neden resim yapalım ki? Gerçekten mi? Bana öyle geliyor ki sadece sosları yemek garip biraz. Hiç de bile bu harika ve çok lezzetli. Harika ama yine de çizmek daha havalı. Oo, aptal kutular. Kahretsin. Tüm çizimi mahvettiler. Bana nasıl böyle tuzak kurabilirsiniz? Aptal çöp. Kahretsin. Bütün sosları yedim. Artık çizecek hiçbir şeyim yok. Ama korkacak bir şey yok. Sadece Samantha'dan bir resim çalabilirim. Zamanınız sona erdi. Kimin neyi çizdiğinizi gösterin. Bakıyoruz. Ben de kendimi güzel bir çizim alacağım. Mary, bugün belki de senin günün değil. Çizmin çok güzel değil.
No.
Ama Chelsea'de daha çok iyi. İyi bir şey çıkardın. Samantha, sen ne iş yapıyordun? Oturup hiçbir şey yapmazsan balık olacağını düşünmüş müydün? Her neyse, öyle değil. Tebrikler. Bir sürü balık olan Samantha.
Hepsi Chelsea yüzünden bu kadar çiğ balık yemeyeceğim. Bir fikrim var. Eğer pişirebilirimse neden çiğ balık yiyorum? Bu harika bir fikir. Her zaman yanında bir brülör taşımam bir sebebi olmalı. Oh Chelsea, üzgünüm. Sanırım sana da bir ışık geldi. Evet, sana da çok yakışıyor. Hadi ama. Bir brülörün yardımıyla çirkin bir balığı lezzetli bir incileye dönüştürebiliriz. Ve bunu yapmak çok kolay. İşte bu. Bana afiyet olsun. Çok lezzetli. Burada kanalımıza abone olun. Burada her zaman çok eğlenceli oluyor.